Kıbrıs'ın ve Kıbrıs'ın en gözde yerlerinden biri olan Girne'nin nasıl bir beton şehire döndüğünü rahatlıkla görebilirsiniz. Evet, bu süreçte çok mücadeleler verildi. Belki Girne'nin betonlaşması önlenemedi. Ancak şu an bulunduğumuz nokta Girne Dağları'nın kuzey yamaçlarındaki en önemli noktalardan birisi ve aslında buraların nasıl peşkeş çekildiğini, aslında buralarda nasıl bir doğa katliamı yaşandığını hep birlikte görüyorsunuz. Bununla ilgili olarak verilen hukuki mücadelenin sonrasında bugün itibarıyla bu alan, yetmiş dört dönümlük bu alan artık özel birilerinin değil, tüm halkın, kamunun malı olmuştur. Bu bizim için çok önemli bir kazanımdır her şeyden önce. Ancak tabii ki yeterli değildir. Bugün burada olmamızın bir diğer nedeni de buranın her ne kadar betonlaşması önlendiyse de biz buradaki doğal yaşamın, yeşilin tekrar yerine gelmesini istiyoruz. Bu doğrultuda da süratle buranın orman alanı olarak tekrardan ilan edilmesini istiyoruz ve bu doğrultuda da mücadelemiz devam edecek. Bugün buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu noktada da sözü bu hukuki mücadeleyi tamamen gönüllü bir şekilde sürdüren avukatlarımız var. Onlardan birisi olan Emre Efendi'ye vermek isterim. O da size süreçle ilgili ve geldiğimiz noktayla ilgili bir şeyler söylesin.
Evet, değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, herkese teşekkürler. Yani basın gerçekten kamuoyu oluşturmakta ve sesimizi duyurmakta ilk andan itibaren yanımızda oldu. Keza e, katılan sizler de e, manevi olarak desteğinizi hiçbir zaman esirgemediniz bu süreçte. E, aslında bu etkinliğin amaçlarından bir tanesi de e, bundan sonra da burayı ve bu gibi yerleri koruyacağımızın mesajını idareye vermekti. Ve bizzat sizlerin e, burada yapılan çevre katliamını yerinde görmeniz ve e, meselenin boyutunu ne kadar ciddi olduğunu daha fazla, daha iyi idrak etmenizdi. E, hukuksal anlamda bir mücadele başlattık. Gönüllü olarak tamamen e, Yeşil Barış Hareketi, Biyologlar Derneği, e, gönüllü arkadaşlar, meslektaşlar ve nihayetinde bir başarı sağlandı. E, keşke daha e, önceden e, müdahale edilebilseydi. Ancak takdir edersiniz ki e, belli işlemler belli zamanlar alabilmekle birlikte e, tamamen gönüllü yapılan bir takım işlerde e, zaman zaman bir takım sıkıntılar ortaya çıkmakta.
Bazı eleştiriler var, sosyal medyadan görüyoruz. Ben bunlara gerçekten üzülürüm. Ee, sadece burası mıydı? Başka bir yer yok mu? Sadece burasıyla niye mücadele ettiniz diye belirtmek isterim. Belki takip etmedi arkadaşlar bu eleştirileri yapanlar. Biz buradaki arkadaşlarla elimizin uzanabildiği her yerde mücadele ediyoruz. Ee, Karşıyaka'da, Karaoğlanoğlu'nda, İskele'de, her yerde. Şu anda hala hazırda beş altı tane daha sadece benim ilgilendiğim e, mesele var. Birçok başka meslektaşın ilgilendiği meseleler var. Burada gerçekten ciddi anlamda e, bir doğa felaketini bir nebze de olsa önledik ve bundan sonra mesajımız şudur. Buradayız, burada olmaya devam edeceğiz. Kesinlikle burasının şu anda zemin zaten hazırdır diye elini ovuşturup buraya başka formüllerle çökmeye çalışanlara izin vermeyeceğiz. Burası
Yağmurlarımız azalmıştır. Ormanımız olmadığı için. Ormanların bir ülkede en az yüzde otuz olması gerekirken bizim ülkemizde yüzde yirmi küsurdur. yirmi bile değildir. Hatta değildir çünkü bunların orman diyebileceğimiz bir kısmı baktığımızda etrafa ancak yüzde yedi sekiz civarındadır. Yani dörtte birindeyiz. Bu ne demektir? Oksijenimiz az. Havanın rutubetini dengeleyen, suyu tutan, e, iklimi kontrol eden, yağışı kontrol eden unsurlar eksik. O nedenle dengesizlikleri yaşıyoruz. Sadece bu değil. İçindeki bütün canlılar yok olmuştur. Yok olmaya devam ediyor. Bakın tek ota kadar sıyrılmıştır burası. Bu diğer canlıların yok olması ne demektir? Bu bahsettiğimiz zincirin halkalarının eksilmesi demektir. Yani o zincirin, o ağın parçalarının kopması demek, bizim de ona bağlı olduğumuz o halkaların zayıflaması, o zincirin zayıflaması demektir. Biz bu nedenle burada kavga ediyoruz. Bizim kimsenin parasında, malında gözümüz yoktur. Yapmaya çalıştığımız kavga, herkesin sağlıklı bir çevrede yaşayabilmesinin kavgasıdır. Bu sadece bizim değil, aslında sizin hepinizin ve o idare edip ya da burayı arsızca paylaşmaya göz dikenlerin de aslında çevresini korumak için biz buradayız. Bunun da bize farkında değiller. Ee, biraz daha tekniğe girecek olursak, dünyada insanlar tüketici listesindedir. Üreticiler vardır, bitkiler, bir de dönüştürücüler vardır. İnsanlar sadece tüketiyor. Doğaya dokandığı her yeri yok ediyor. Onun için çok dikkatle dokanmak zorundayız. Dokandığımız yeri bir daha yerine koyamayız. Koyamadığımıza göre dengeleri her dokunuşumuzda bozuyoruz. O nedenle ihtirasımızı frenlemeliyiz. İhtiyacımızın ötesine geçmemeliyiz.
Girne'de satış bekleyen yüzlerce, binlerce, hatta on binlerce geçen e, boş konut vardır. Hala daha hırsla binalar yapılıyor. Hiçbir plan program yok. Kim bunlar? Neyi paylaşacaklar? Hangi suyu, hangi toprağı, hangi gıdayı, tarımı nerede yapacaklar?
E, yalnız bırakmadılar. Her an yanımızdaydılar. Halkla e, yaptığımız mücadeleyi paylaşmamızda e, bizi desteklediler. Sizlere teşekkür etmek istiyorum ve ilk günden itibaren e, bu mücadele hepimizdir, hepimizindir demek istiyorum. Bugün burada olan herkes aslında e, ve ilk günden itibaren bize inanıp e, bu mücadelede bize destek olan hem e, doğa severler hem e, örgütler, e, bizim bu süreçteki en büyük motivasyonumuz, en büyük gücümüz. Ne ilk davamızdı, belli ki ne de e, son davamız olacak. E, Yeşil Barış Hareketi olarak e, son zamanlarda eleştirileri okuyoruz işte. E, neden burası, neden bu davaya bu kadar önem verdiniz diye. Aslında öyle değil. E, yirmiden fazla davamız var. Farklı zamanlarda, e, farklı örgütlerle, farklı meslek odalarıyla birçok e, aslında mücadele verildi. Ben de bu mücadelede e, yeniyim. Benden önce e, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kuruldu bu örgüt. Birçok da e, başka örgütlerde mücadele veren arkadaşlar vardı. Ben e, buradan onları da selamlamak istiyorum. Hayatta olmayanları da, hayatta olanları da ve yani çok duygusalım şu anda çünkü e, ikinci kez geliyoruz bu alana ve bu kez geldiğimizde artık bazı şeyleri kurtarmış olmanın verdiği de mutluluk var ve burada yanımızda hissettiğimiz insanların verdiği e, güç var. Mücadeleye devam edeceğiz. Hem burası için hem ülkemizin tüm e, dağı, taşı, toprağı için. Daha önce çok kez söyledim, bu memleket meselesidir. Bizde de memleket gailesi vardır. Yanımızda olduğunuz için çok mutluyum. Mücadeleye devam. Umarım yeşil e, ormanlık bir alan olduğu zaman da buraya hep birlikte geliriz. Hep birlikte buradan aşağıyı seyrederim. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sağ olun. Sıra sıra.
Evet.
Keselim.
Sağ olun.